Hasret'in kaydı silindi mi?
Silindi. Siz öyle söylemiştiniz.
Güzel. Bundan sonra benim sınıfıma hiçbir şekilde misafir öğrenci kaydı alınmayacak. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Hepsinin ortak özelliği bin dokuz yüzlerin başlarında doğmuş olmalarıdır. Türk Beşleri diye anılan bu beş isim, Atatürk'ün talimatıyla eğitimleri için yurt dışına gönderildiler. Onur, şu boş sandalyeyi ders bitince dışarı çıkarır mısın?
Hasret'in sandalyesini mi?
Evet, onu. Artık burada olmasına gerek yok.
Peki hocam.
Öncelikle Cemal Reşit Rey'in hayatıyla başlayalım.